Efendim merhaba, kitabımıza hanımlara iyi davranmak başlığını taşıyan bölümle devam ediyoruz. Ebu Hureyre radiyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet olunmuştur. Bir kimse eşinden nefret etmesin, hoşlanmadığı bazı huyları olsa bile hoşuna giden huyları da vardır. Ebu Hureyre radiyallahu anh'ın rivayetine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İmanı en güzel mümin, ahlakı en güzel olandır. En hayırlınız ise hanımlarına en güzel davranandır. Amr bin As'ın oğlu Abdullah'tan radiyallahu anhüm, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Dünya nimetlerle doludur. Onun en gözde nimeti de saliha kadındır. Eşlerin birbiri üzerindeki hakları. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet olunduğuna göre resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kocası yanındayken onun izni olmadan bir kadının nafile oruç tutması ve yine izni olmadan evine birilerinin girmesine izin vermesi helal, doğru olmaz. İbni Ömer radıyallahu anh'ten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet olunmuştur. Hepiniz sorumlusunuz ve hepiniz de gözetiminizde bulunanlardan mesulsünüz. Amirler sorumludur. Aile reisi aile efradından sorumludur. Kadın da kocasının evi ve çocuklarından sorumludur. Hülasa hepiniz sorumlusunuz ve hepiniz de idarenizde bulunanlardan mesulsünüz. Ümmü Seleme radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre resul Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kadın kocası kendisinden hoşnut olduğu halde ölürse cennete girer buyurmuştur. Ailenin geçimini sağlamak Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğu rivayet olunmuştur. Allah yolunda harcadığın, bir köle azadı için verdiğin, bir fakire tasadduk ettiğin ve ailen için harcadığın paralar arasında ecri en büyük olanı ailen için harcadığındır. Ebu Mesud el-Bedri radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Bir insan Allah'ın rızasını umarak aile efradı için harcamada bulunursa bu o kimse için bir sadakadır. Amr bin el As'ın oğlu Abdullah radıyallahu anh'ten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğu rivayet olunmuştur. Bakmakla yükümlü olduğu kimseleri ihmal etmesi bir insana günah olarak yeter. Müslim'in sahihinde bu manada sorumluluğu altında bulunanların nafakasını kısmak bir insana günah olarak yeter buyurulmuştur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanların sabahladığı her gün iki melek iner. Onlardan Allah'ım infak edene fazlasını ver. Diğeri de Allah'ım cimrilik edenin malını da telef et diye dua eder. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Veren el, alan elden hayırlıdır. İnfak ederken bakmakla yükümlü olduklarından başla. En üstün sadaka, ihtiyaç fazlasından gönüllü olarak verilen sadakadır. Bir kimse istemekten sakınırsa, Allah onu iffetli kılar. Kanaat edenleri de Allah başkalarına muhtaç etmez. İyi ve gözde olan şeylerden infak etmek Enes bin Malik radıyallahu anh'ten şöyle dediği rivayet edilmiştir. Ebu Talha radıyallahu anh, ensar içinde en çok hurmalığa sahip olan birisiydi. En sevdiği hurmalığı da Mescid-i Nebevi'nin karşısındaki Beyraha denilen hurma bahçesiydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman o bahçeye girer ve içindeki tatlı sudan içerdi. Enes radıyallahu anh diyor ki, Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz ayeti nazil olunca Ebu Talha peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna çıkarak Ya Resulallah Cenab-ı Hak sevdiğiniz şeyleri infak etmedikçe iyiliğe ulaşamazsınız buyuruyor. Benim en sevdiğim malım ise Beyraha bahçesidir. Onu Allah rızası için sadak olarak vermek istiyorum. Allah katında onun benim için hayır olmasını ve ahiret azığı olmasını diliyorum. Onu Allah'ın sana göstereceği şekilde kullan dedi. Bunun üzerine Resulullah, Dur bakalım. Bu çok kıymetli ve çok kâr getirici bir maldır. Ben senin dediklerini işittim fakat senin onu yakınlarına tahsis etmeni daha uygun görürüm dedi. Ebu Talha da Peki öyle yapayım ya Resulallah dedi ve hurmalığını akrabaları ve amca çocukları arasında taksim etti. Aile fertlerine Allah'a itaat şuurunun verilmesi. Hz. Peygamber'in üvey oğlu Ebu Hafs, Ömer bin Ebu Seleme, Abdullah bin Abdül Esed'den şöyle dediği rivayet edilmiştir. Ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bakımında bir çocuktum. Yemek yerken elim kabın her tarafına uzanıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yavrucuğum besmele çek sağ elinle ve önünden ye buyurdu. Ben de ondan sonra hep bu şekilde yedim. Amr bin Şuayb babasından, o da dedesi Abdullah bin Amr radiyallahu anh'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmişlerdir. Çocuklarınızdan 7 yaşına geldiklerinde namaz kılmalarını isteyin. 10 yaşına bastıklarındaysa namaz kılmaları için paylayın kardeş de olsalar yataklarını ayırın. Komşu Hakkı İbni Ömer ve Ayşe radiyallahu anhümden rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurulmuştur. Cibril bana sürekli olarak komşuya iyilik yapmamı tavsiye etti. Bu sıkı tavsiyeden komşuyu komşuya mirasçı kılacağını zannettim. Aişe radiyallahu anhanın şöyle dediği rivayet olunmuştur. Ya Resulallah, iki komşum var. Hangisine ikram edeyim diye sordum. Resulullah sana kapısı en yakın olan komşuna buyurdular. Abdullah bin Amr radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Allah nezdinde dostların hayırlısı dostuna, komşuların hayırlısı da komşularına hayrı dokunanlardır. Ana babaya iyilik etmek, hısım ve akrabayı gözetmek Ebu Abdurrahman Abdullah bin Mesud radiyallahu anh'den şöyle dediği rivayet edilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allah'ın en sevdiği davranış nedir diye sordum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vaktinde kılınan namazdır buyurdu. Namazdan sonra hangisi daha sevgilidir dedim. Anne babaya iyilik etmektir buyurdu. Sonra hangisidir dedim. Allah yolunda cihad etmektir buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resul Ekrem şöyle buyurmuştur: Hiçbir çocuk babasının hakkını tam olarak ödeyemez. Mer ki babası birinin kölesi olsun, o da onu satın alıp azat etmiş olsun. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Allah Teala mahlukatı yaratınca akrabalık bağı Allah'ın huzuruna geldi ve bu makam koparılmaktan sana sığınan makamdır dedi. Cenab-ı Hak evet seni gözetini gözetmeme ve seninle irtibatını kesenle münasebeti kesmeme razı olmaz mısın buyurdu. Evet buna razıyım dedi. Allah bu böyledir buyurdu. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eğer isterseniz ya yüz çevirdiğinizde yeryüzünde bozgunculuk çıkarır ve akrabalık bağlarını koparırsanız. İşte bunlar Allah'ın lanetleyip kulaklarını sağar, gözlerini kör ettiği kimselerdir mealindeki ayeti celileyi okuyun buyurdu. Buhari'nin bir rivayetinde Allah Teala, Ey akrabalık bağı, seni gözeteni gözetir, senin ilgisini keseni kendi haline bırakırım buyurmuştur. Ebu Hureyre radiyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur ana babasının ihtiyarlık zamanlarında onlardan birine veya her ikisine yetişip de layık oldukları hürmeti göstermediği için cennete giremeyen kimsenin burnu yerlerde sürünsün diye üç kere tekrarlamıştır. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Bir adam, "Ya Resulallah, benim akrabalarım var. Onlarla ben irtibat kuruyorum fakat onlar benimle ilişkiyi kesiyorlar. Onlara iyilik yapıyorum, onlar bana kötülük ediyorlar. Onlara yumuşak davranıyorum, onlar bana kaba davranıyorlar." dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Eğer dediğin gibi yapıyorsan, senin bu tutumun onlara giiren geliyor. Böyle ilişkiyi ve iyiliği sürdürerek davranmaya devam edersen, onlara karşı Allah'ın desteği seninle olur." buyurdu. Enes radiyallahu rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Rızkının bol olmasını ve ömrünün uzun olmasını isteyen kimse akrabasını gözetsin. Esma binti Ebu Bekir radiyallahu şöyle dediği rivayet olunmuştur. Müşrik olan annem Resulullah zamanında yanıma gelmişti. Resulullah'a sordum ve dedim ki annem geldi bana ümit bağlamış. Ona evlatlık vazifemi yapabilir miyim? Resulullah, evet annene evlatlık vazifeni yap buyurdu. Selman bin Amir radiyallahu an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Biriniz iftar ettiği zaman orucunu hurmayla açsın. Çünkü hurma bereketlidir. Hurma bulamazsa suyla iftar etsin, su da temizdir. Peygamber sözüne devam ederek, Yoksula bir şey vermek sadakadır. Akrabaya tasaddukta ise iki sevap vardır. Birisi sadaka sevabı, diğeri de akrabayı görüp gözetme sevabıdır buyurdu. Bera bin Azib radiyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Teyze ana gibidir. Ana babaya isyan etmek ve akrabayla ilişkiyi kesmek haramdır. Ebu Bekre Nüfey bin Haris radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet olunmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en büyük günahları size söyleyeyim mi buyurdu ve bu sözü üç defa tekrar etti. Evet ya Resulallah dedik. Resulullah Allah'a ortak koşmak, ana babaya asi olmak buyurdu. Dayanmış olduğu yerden doğrulup oturdu ve bir de yalan söylemek, ve yalancı şahitlik dedi ve bunu o kadar tekrar etti ki biz keşke sussa diye arzuladık. Ebu Muhammed Cübeyr bin Mud'im radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hısım ve akraba ile ilişkiyi kesenler cennete giremez buyurdu. Süfyan bin Uyayne bu hadisi rivayet ederken Peygamber katun kelimesiyle akraba ile ilgiyi kesen kimseyi kastetmiştir dedi. Ana babanın dostlarına ve yakınlarına iyilik etmek. İbni Ömer radiyallahu anh'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet olunmuştur. En güzel iyilik bir kimsenin baba dostunu arayıp sormasıdır. Ebu Useyd Malik bin Rebiya Es Saidi radiyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet olunmuştur. Bir gün biz Resulullah'ın yanında otururken Selim oğullarından bir adam gelerek ya Resulallah, ana ve babamın vefatından sonra onlar için ne gibi iyilikler yapabilirim diye sordu. resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Evet, onlara hayır dua eder, onlar için istiğfar eder, vasiyetlerini yerine getirirsin. Akrabalarını görüp gözetir, dostlarına da ikram edersin buyurdu.